Selam arkadaşlar, ben eTwinning proje öğrencisi Vesile. Sizlere bugün revani yapımını anlatacağım. Ben önceden 3 tane yumurta eklemiştim. Sonra onu karıştırdım ve 1 su bardağı şeker ekledim. Sonra 1 su bardağı da yoğurt ekledim. 1 çay bardağı yağ ekledim. 2 su bardağı irmik ekledim. 2 su bardağı un ekledim. 2 paket de kabartma tozu ekledim. Ve karıştırdım. Hala da karıştıracağım. Artık. Bunu karıştırdık arkadaşlar. Sonra ceviz ekleyeceğim içine. Bir karıştıracağım tekrar. Şimdi karışımımız hazır arkadaşlar. Ben önceden tepsimizi yağlamıştım. Ona döküp fırınımıza sokacağım. 150 derecede yarım saatte pişecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.